Evet arkadaşlar. Brawl Talk başlıyor 43 saniye sonra. Ee, yapacağız, izleyeceğiz Brawl Talk'u. Kaç şu ilk gösterim olduğu için birazcık yeni karakter geliyormuş iki tane. Bu öbür sezon 2 ile de bağlı galiba. Hem yeni sezon bir de onunla Edgar görüyorsunuz. Bakın çok güzel bir kostüm. Cin'in şurada şeyi var. Ben onu fark ettim. Bakın Cin'in lambası var. Şurada halı Edgar var. Onu fark etmiş şu ana kadar.

Yeni personel geldi, yeni kostümler geldi diyor. Çok komik kostümler. Ben de İngilizceyi birazcık biliyorum. O kadar söyleyeceğim arkadaşlar. Ama İngilizce anlamayabiliyor. Hayır ya mega kutular. Ne? Geri mi dönüyorlar? Edgar Birazcık su içeyim de susadım ya. Kutuları yer mi alacaklar? Marzio. Angelo geliyormuş. Böyle bir karakter mi bu? Oo evet bakın bunu göstermişlerdi. Bu karakter geliyormuş. Gayet <laughs> iyi destansı bir savaşçı. Oh, havada uçuyor diye eve gibi şey yapıyor. Çok güzel bir kostüm karakter Elf ve Elf Angelo kostümü gelecekmiş. Galiba bu Brawl şey kostümü. Brawl. kostümü. Melody, brawl. Of Melo.

Böyle collect gibi ya bu da ama geri dönüyor. Üç tane mi? Arkadaşlar üç tane veriyormuş. Buna da böyle bir kostüm var. Ama bence orijinal daha güzel kostüm sözü. Cordelius'a hiperşarj gelecek. Gayet iyi. Baza da gelecekmiş. Koyt. El primo, el yok mu? Yok yok doğru. Nerede ben Hayır belliye gelmiş. Sprouse'a gelmiş. Duvar yapsın böyle. BB'ye gelmiş. Aaa böyle. Tam yaparız onu. <laughs> Nereye de keşke. Yeni kostümler gayet iyi bakın. Mükemmel kostümler. Şeri Dancer. Şeri Akun'un Dayna Mike'ın da kostümü çok güzelmiş. Bak ben en çok Edgar'ınkileri beğendim. Edgar'ınkini ucuza alırım. Soğuk. Chuck zaten güzel bir kostümmüş Çak'ınki çok acaba gizemli gizemli olabilir bu yok aynen yani gizemli ya da destans. çok tatlı ay kolyete geldi kostüm çok tatlı Aa, Brock mu bu çok iyi bak sonra ama gazinki çok güzel olmamış yeni karakter çok güzel kostümler. Bak bunu getirmeleri çok iyi olmuş. Bak Brawl Pass skin diyor yani. Brawl Pass kostümleri. Bu da büyük ihtimal. Cordelius'a <laughs> çok güzel bir kostüm gelmiş. Melody daha gelmedi. Bir karaktere bakalım değil <laughs> Ha kostümmüş arkadaşlar. Bakın o elindeki <laughs> şey. Bir <Biblia> kostümmüş. <laughs> Mechgas. Evet sonunda getirmişler Mechalion'u. Yine de biz alamayacağız. Çünkü paramız yok <laughs> burada. Ama Bırağı biliyordunuz değil mi? Eskiden şey <laughs> Çok zor olmuş. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bunları bedava yapsınlar. Ay şu çok tatlı olmuş. Ha bunu gösterdiler zaten. Bunu bilmiyorum. Ama çok kötü de ama. güzel olmuş. Eee şak da <mythology> Ben, ben bir şey. evet. Yeni bir oyun geliyormuş diyor. Yeni oyun geliyor diyor. E ee, bunun kupa kasıcı o kadar kupa geldik. Mesela 100 kasçıysanız <laughs> 100 kupa gelecek. <laughs> If you get defeated, you will lose trophies. Even if you have a lot of them, and so die. And if you defeat the brawler, you can collect all the trophies they were carrying. And there are no poison clouds because some portals could be at the edge of the map. If nobody gets extracted until the time runs out, then everybody loses. So make sure you get to that portal. Trophy Escape will be available as soon as the Sense of Time season begins. Power League is dead. And Rekt is alive. Ranked is the new competitive mode replacing power league, and it should be more rewarding, more fun, and more fair. For starters, you can only select level 9 or above. So it should already help with a lot of the bad randoms. Now, from bronze to gold, the matches will be a best of one and no bad like the... That should make it a lot friendlier for casuals to start playing this mode. From diamond to masters, we go back to the format you are used to. Best of three with the benefits. You can only upgrade Oo, Çok güzel. Speaking Şey mi ki? Adamın neydi ya adı? böyle mi oldu cidden? Bir şey söyleyeyim mi Brawl Stars? Ay kötü olmuş. Abartmayın siz evet. sizde Bronze ya geleceğiz. epic veriyor and by the way Bu arada ben abone yapmayı unutmayın evet. 49'da kaldık So it's up to you to adapt your strategy to whatever modifier and map gets randomly picked. The modifiers will have are: Quick fire. When an attack hits the target, you reload an ammo. Time detonation. Progressively destroys the environment. Big friend. All brawlers have their health points equal to the highest HP brawler in the team. Barb ammo. All damage leaves a dot, kind of like Pyro. And sick bits. All brawlers are immune to all forms of şey all such as slow and stunned. So it's up to you to adapt our strategy to whatever modifier and map that gets randomly picked. We want to have around three modifiers per season so you don't have to relearn everything all the time. We all had the same reaction we are having now, but we ask you to trust us with this change. It should be more fun and make the game mode fresher for longer. Let's see how the next two seasons go. We'll be following the <laughs> feedback on social media and the data we get from the game. If it sucks, we'll be ready to change it.

çok güzel bir kostüm. Çok güzel. de çok güzel. Minion'un iki de çok güzel. Superinci daha önce vardı, yeşili vardı. Chester'ın kostümü çok güzel. Benim Chester'ım yok. Hadi legendary'den ne çıkacak? The <laughs> first one starting at diamond. And remember that now the seasons are one month long so all the rewards you see here can be collected again every month and we have a new type of cosmetic reward for your battle card it'll be applied automatically once you reach a new rank uh. every rank has three variations and they will get an extra upgrade for each time you reach the same rank again in a different season if you don't want to show your rank you can also deactivate it on your battle card screen the button has finally been upgraded and it's ready to take action on toxic players meter. and if you get to a red card, you get suspended from playing the ranked mode. You can regain your reputation by just playing like a decent human being. When reporting, you <laughs> have three options cheating and just bad randoms. There's also an explanation of what each of these options mean. and you only have ten reports a day. This is to prevent players from over reporting and be more mindful about the report. Thank you for making the game. And remember, the first Ranked Season will start with the sense of Time Season. Look out for the hashtag Tiff Edgar giveaway for a chance oh, oh, Ranked Quests added. Some Ranked Modifiers will be in Megafilm. Now fame gives you special cosmetics, backgrounds for battle cards, animated player profiles and things. Some improvements to the physics of Brawler animations. True Gold that the skins are back the brawl stars championship challenge is back in march a ton of balance changes a satisfaction button after matches for science come on danny let's go <laughs> Bu kadar. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.